Tabii Boluspor maçı dediğim gibi zor bir maç olacağı belliydi. Fakat burada bir de hakem ataması yapıldı Volkan Bayarslan. Hakem atamasını gördükten sonra zaten benim bütün dengem değişti. Yani Volkan Bayarslan, Ümit Öztürk gibi hakemler, Ankaragücü'nü sevmeyen hakemler. Bu adamlardan Süper Lig'de izliyorduk. Birinci Lig'e düştük. Artık bu adamlardan kurtulabiliriz belki diye düşünüyorduk ama maalesef Birinci Lig'de de bu hakemlere biz muhtaç kaldık. Şimdi baktım Ümit Öztürk de Pendik Sakarya maçını yönetiyor. Ankaragücü maçında Volkan Bayarslan yönetti. Hakeme niye tepki verilmiyor? Abi geçen sezon Konya maçından sonra takımı harcadılar. Bedavadan penaltıyı yediler orada Konya'da. Biz 1-0 yenildik. Bir tane gık çıkmadı. Hatay'a gittik. Penaltıyı vermediler. Kırmızı kartlarını vermedi. Bir tane gık çıkmadı. Takım gül oynaya küme düştü. Bilgisine sunarız. Açıklama iyi ama yetersiz. Gümbür gümbür bu adamın, Volkan Bayarslan'ın düdüğünü asın diye açıklama yapmanız lazımdı abi. Bu Volkan Bayarslan 1, 2, 3 değil. 50 kere Ankaragücü'nü yakan bir adam. Başka takımları da yakıyor. Futbolun kaderinde oynuyor. Camiaların kaderiyle oynayan bir hakem. Bu artık buramıza kadar geldi bu hakemden çektiğimiz. O yüzden bence hafif bir açıklama kalmış. Hafif bir açıklama olmuş. Keşke biraz daha sert bir açıklama olsaydı diyeceğim ama çok da bir şey değişmeyecek. O yüzden de kulüp biraz üslubuna uygun bir şekilde açıklama yapmış. Hayırlısı olsun diyelim.